Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Esra var bu arada.
Merhaba.
Evet, hayır yarışması yapacağız. Burada hayır yazıyor. Önünde evet yazıyor. Kameramanımız sorularımızı soracak.
Canımız, canımız.
Biz de buna göre göstereceğiz. Başla.
Evet, bir tane soru alalım.
Aile büyüklerine yalan söyledin mi?
1, 2, 3.
1, 2, 3. <laughs> Ne kadar büyüktü?
Çok büyük de oldu.
Benim o kadar büyük olmadı ya. Çok büyük bir
Hiç okuldan kaçmaya çalıştın mı?
Evet, diğer soru.
Ben direkt kaçtım ya, ne çalışması? Kaçtım ya, ne çalışacağım? Evet, diğer soru.
Hiç okul malına zarar verdin mi?
1, 2, 3.
Ha, 3.
<laughs> Ben vermedim.
Ben de verdim.
Çok uslu çocuklarız. <laughs> Evet, diğer soru. Diğer soru.
Ha, diğer soru.
Hiç kopya çektin mi?
Çekmedik yani, niye çekelim kendi aklımız varken?
Evet.
Evet.
Diğer soru.
Hiç okulda bir çocuğu dövdün mü?
7-24 evet. <laughs> Hatta daha geçen sene dövdüm. Bu sene dövüyorum. Ben çok dövüyorum ya. Hem de erkekleri dövüyorum.
Evet.
O sıkıntı da orada. Evet, diğer soruyu alalım.
Hiç ölmek istedin mi?
1, 2, 3. İstedin mi?
Evet.
Ben istemedim. Ben korkaklık buluyorum ölmeyi.
Ha, öyle mi?
Sen ne sanıyorsun?
Ha, öyle bilmiyorum.
Sen ne sanıyorsun?
Ben zaten ölmekten korkuyorum.
Ha yok, ölmek istedim mi? Hayır. Evet. Diğer sorumuz.
Evet, diğer.
Hiç asla yapmam dediğin bir şeyi yaptın mı?
Yaklaşık 5 dakika önce.
Evet.
Biraz Efekan'da video izleyeceksiniz. Yaklaşık 5 dakika önce yaptım onu.
Evet, diğer soru.
Okulda olduğun halde bir derse sebepsiz yere girmediğin oldu mu?
1, 2, 3. 3 ay önceydi, hemen anlatayım. Arkadaşımın doğum günündeyken yüzünden pasta yapıştırmıştık. Sonra temizlemek için Almanca dersine girmedik. Sonra evet sonra bir de derse girdiğimizde de öğretmen kızım keşke bu derse gelmeseydiniz dedi.
Ha, o videoyu izlemiştin ama.
<laughs> Çok iyi, çok iyiydi, keşke gelmeseydiniz dedi. Yani hoca dersi istemiyor.
Evet, diğer soru. Evet, diğer soru.
Diğer sorumuzu alalım.
Bu soru bence hoş değil ama havuza ya da denize çişini yaptın mı?
Ne? 1, 2, 3. <laughs> Yapma yapmam. Havuza değil denize yaptım. Havuza yapmam. Ama denize yaptım. Yapma yapma yani. Ne yapayım şimdi? <laughs> Kıyıya bakın şimdi şöyle. Kıyıda bilmem kaç kilometre uzaktasın. Tuvaletin geldi. Yani 2 saat üstüne giderken ben kaçarım çünkü.
Evet, tuvalete mi gideceğim?
<laughs> Yani. Başka yok mu? Yok mu?
Bitti.
Aa, bu kadar mı?
Tamam.
Evet, kapat o zaman.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.